Merhaba, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, morali, keyfi yerindedir. Bugün 31 Ağustos 2025 günlerden pazar. Uzun zamandır video yapmıyordum çünkü Suriye'deydim ve orada da maalesef internet altyapısı çok zayıf olduğu için video yapsam bile yükleme şansım zayıf olduğundan dolayı bugüne kadar ertelemek zorunda kaldım. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Güncel gelişmeleri biliyorsunuz. Altın onsu 40 dolara kadar vurdu. Sonra tekrar hafif bir şekilde aşağı indi. Ama bütün göstergeler, indikatörler, datalar, veriler, aklınıza ne gelirse psikolojik, rasyonel, temel, trend hepsini üst üste koyduğumuz zaman benim hedeflemiş olduğum en geç 31 Aralık 2026'ya kadar minimum 100 doları bulup hatta geçeceğini gösteriyor. Bu yüzden dolayı da kendimden gurur duyuyorum. Doğru bir strateji yaptığıma inanıyorum. Zaten rakamlar da bunu gösteriyor. Bunu nereden yaptık? Müneccimlik değil de bunu temel değerlerden nasıl yaptığımı önceki videolarda zaten açık seçik size söylemiştim. Bir de bunun karşısında insan bir hedefi varsa, bir hayali varsa, bir ümidi varsa bunu nasıl en güzel şekilde gerçekleştirme konusunda bir strateji ortaya koydum. Bu stratejinin de adım adım işlediğini gözlemliyoruz. Evet, bütün veriler şu anda benim arzu ettiğim veya hedeflediğim, projekte ettiğim değerlere tam gelmemiş olsa bile gelmeye yakın olduğunu hissediyorum. Nedir benim projeksiyonum? Benim bir daire alma veya gayrimenkul alma hedefim, ümidim, temennim var. Peki bu gayrimenkul şu anda fiyatı ne kadardır? Şu anda 4 milyon olduğunu düşünelim. 4 milyon 100 bin TL olduğunu düşünelim. Yani tam 100 bin dolara tekabül ediyor. Benim daha önceki videolarımda da anlattığım kadarıyla şu anda İstanbul'da özellikle de büyük şehirlerdeki gayrimenkul fiyatları raiç veya rasyonel olarak geçmiş verilere bakarak olması gereken değerin çok çok fevkinde. Bunu neyle kıyaslıyoruz? Yani rasyo, nasıl altın gümüş rasyosu varsa emlakta rasyosu vardır. Nasıl bir rasyosu var? Ben şöyle hesaplıyorum. İstanbul'da medyan bir gayrimenkul 2 artı 1 bir gayrimenkul 4 milyon 100 bin lira, yani 100 bin dolar ediyor. Peki bundan 5 yıl önce, 10 yıl önce, 7 yıl önce, 15 yıl önce, 20 yıl önce, 25 yıl önce, 30 yıl önce kaç dolardı? Buna mukabil işte buna emsal gösterebileceğimiz işte İngiltere, Almanya, Belçika, Hollanda, İspanya, Portekiz gibi Yunanistan, ne bileyim İtalya vesaire, Hollanda, işte bu ülkelerde bir kıyaslama yaptığımız zaman Türkiye'de ve özellikle de büyük şehirlerde, bilhassa da İstanbul'da bu gayrimenkul fiyatları Bu bahsetmiş olduğum ülkelerin muadil büyük şehirleriyle hangi orandaydı? Yani İstanbul'da 2 artı veya metrekare, bir tane metrekaresi yani 100 metrekare bir dairenin %1'i veya 120 metrekare olan bir gayrimenkulün 1 metrekaresiyle bu bahsettiğim ülkelerden kaçar metrekare alıyorduk? Benim daha önceki yaptığım hesaplamalara göre 1'e 3, 1'e 4, 1'e 2,5 gibi. Yani İngiltere'de, Londra'da alacağınız bir daireyle İstanbul'da aynı daireden 2,5, 3, 3,5, 4 tane alabiliyorduk. Bu tabii bunu çeşitlendirebiliriz. Güney Kore diyebiliriz. Amerika'nın bazı yerleri diyebiliriz. Meksika diyebiliriz vesaire, bir sürü ülkeyi işin içine katabiliriz. Gördüğüm kadarıyla bu oran kırılmış durumda. Neredeyse birebir olma ihtimali var bazı ülkelerde. Bazı ülkelerde bire bire çok yakın. Yani eskiden Londra'da alacağınız bir gayrimenkul fiyatıyla İstanbul'da 3 tane 4 tane aynı gayrimenkul veya 5 benzer eş kalitede metrekarede evsafta olan bir gayrimenkul alabiliyorken bugün Londra'da aynı gayrimenkulü satarsanız İstanbul'da 1, 1.2, 1.3, 1.5, en fazla 2 bile olmuyor. 2'den daha az gayrimenkul alıyorsunuz. Peki bu normal midir? Bence normal değildir. Burada bir balon vardır. Bir anomali vardır. Bütün bunların sebebi nedir? Yanlış kur politikası. Türkiye'de maalesef döviz baskılandığı için bu gayri rasyonel, gayri normal, normal olmayan, yani normal dışı fiyatları maalesef hepimiz görüyoruz. Ve bunun acısını sancısını da halk olarak, dar gelirli insanlar olarak, maaşla çalışan insanlar olarak hepsini adım adım yaşıyoruz. Peki bu ilelebet böyle devam edecek mi? Benim acizane görüşüm bunun ilelebet böyle devam etmeyeceği. Çok basit bir örnek. Şu anda Londra'daki bir gayrimenkulle İstanbul'dan diyelim ki 1,5 gayrimenkul alabiliyoruz. Aynı ev safta olduğunu düşünürsek, aynı ayarda. Peki Türkiye'de bir anda kur 82 liraya çıkarsa ne olur? İki kat olacağı için 3 olur. Eski seviyelerine yaklaşmış. Makul. Ha diyeceksiniz ki arkadaş bu gayrimenkul sahipleri de sonuçta aklını peynir ekmekle yemedi değil mi? Eğer kur 41'den 82 liraya çıkarsa o ev 4 milyon 100 bin lirayken kalkıp da hala 4 milyon 100 bin liraya satmayacaktır. Doğru. Ama bu 8 milyon 200 bin lirada olmayacaktır. Tabi burada da zaman devreye giriyor. Ya bu devalüasyon olur olmaz sen eğer elini hızlı tutarsan Bunu yakalarsın. Ya dur biraz esneyeyim, şuramı kaşıyım, ya öyle miydi, böyle miydi vesaire diye zaman kaybedersen haliyle bu işten arzu ettiğin nispette karlı çıkamazsın. Bu bir. İkincisi jeopolitik riskler. Yani Suriye'ye gittim, ben gitmişken maalesef Şam'ın güney batısı bombalandı biliyorsunuz. Yani Orta Doğu'da maalesef huzur bir türlü gelmedi. Gelecek gibi de durmuyor. Bunun arkasında İran var. İran'da sıkıntılar var. Gazze'de sıkıntılar var. Irak'ta her şey düzgün gibi görünürken her an bir kıvılcımla bir şeyler olabilir. Yemen'in durumu belli. Libya'nın durumu belli. Diğer ülkelerin durumu belli. Mısır'da mesela çok sıkıntılı bir ekonomik süreç işliyor. Türk firmaları haldır haldır Mısır'a yatırım yapıyorlar. Özellikle tekstil ve diğer sektördeki firmalar ama niye iş gücü ucuz? Ama bu iş gücü ucuz olmasının başka bir handikapı daha yok mu acaba sizce? Mısır'da yaşayan Mısır halkının geçim miktarı, geçim imkanı her geçen gün aşağı inmiyor mu? Bundan 10 yıl önce bir işçi aldığı ücretle atıyorum 150 kilo pirinç alırken şu anda bu 50 kiloya düştü mü? 300 tane ekmek alırken bu 100'e düştü mü? Vesaire gibi. İşte maaşının yarısıyla kira öderken şimdi maaşın iki katı mı oldu kira? Bunlar oldu mu? Peki buna halk sessiz mi kalacak? Burada herhangi bir şey olmayacak mı? Bunu kimse hesap etmiyor mu? Gittiği yere kadar gitsin mi diyorlar. Yani burada da jeopolitik risklerin arkasında sadece savaşlar, ülkelerin birbirleriyle olan gerginliğinden ziyade bu var tabii, bu bir kenarda, ziyade demeyelim de bu bir kenarda. Onun dışında da halkların rahatsızlığı var. Çünkü artık insanlar eskisi gibi geçinemiyor. Eski refahlarından çok çok uzakta. Eski imkanlarını kaybetmiş durumdalar. Ve bunun düzelmeye yüz tutacak en ufak bir belirti, bir alameti yok. Daha da kötüye gidecek bütün göstergeler bunu gösteriyor. Bu ne olacak? Yani Türkçe'de bir atasözü vardır. Der ki ölmüş eşek kurşundan korkmaz. Ölmüş adam zaten. Battı balık yan gider. Yani baktı ki halk yapacak bir şey yok. Hani kamyonu yokuş aşağı salıverecek. Artık inceldiği yerden kopsun diyecek. Maalesef durum buna gidiyor. Bu yüzden dolayı da jeopolitik riskleri ikiye ayırmak lazım. Bir, ülkeler arasındaki olan gerginlikler ki bu had safhada. İşte Rusya, Ukrayna, işte İsrail'in yaptıkları belli. Suriye'deki durum belli. İşte İran'ın Husileri belli. İşte vesaire. Lübnan belli, Suriye belli, Libya belli, Sudan belli. Ne bileyim bir sürü ülkelerdeki gerginlikler ortada. Bir de bunun üstüne üstlük halkların geçim Konusundaki endişeleri ve zorlanmaları buna tetikleyecek, ön ayak olacak gibi duruyor. Buna ilave olarak şu ana günümüzün finansal mimarisi son derece bozuk, son derece ahlaksız, son derece adaletsiz, son derece çarptırılmış manipülasyon üzerine devam ediyor. Bunun da ilelebet devam etmeyeceğini ben düşünüyorum. Çünkü adalet olmayan hiçbir şeyde sürdürme imkanı yoktur. Adalet mülkün temelidir. Dolayısıyla bu adalet olmadığı zaman bu mülkü de sahibine bırakmazlar. Bir yerde rahatsız ederler. Burada eğer bu boyut artarsa, bu yüzdelik sıkıntılar iyice tavan yaparsa o mülk sahipleri de rahat bir şekilde uyuyamaz diye düşünüyorum. Çünkü ben işin temelinden bakıyorum. Yüzeysel işte borsa şöyle oldu, Bitcoin böyle oldu, altın şöyle çıktı, bu böyle indi. Bunlar işin fasarya tarafı. Esas tarafı temeldir. Her şeyin bir temeli vardır. Temel olmadan üzerine ne inşa ederseniz edin muhakkak ama muhakkak yıkılacaktır. Ama temeli sağlam olan bir bina yaptığınız zaman her türlü depreme de, afete de, rüzgara da, fırtınaya da, kara da, bilmem değişik yağmura da, doluya da her türlü mukavemet gösterir. Dolayısıyla bu sistemin tabii tasarlayanı bizler değiliz. Bunu Keynes denen bir müptezel icat etti. Onun üzerine de çarpan etkisiyle daha da beter hale getirildi. 1990'larda dijital bankacılık ve dijital türev işlemleri vesaire de iyice hortlayınca artık işin şirazesinden kaydı. İpin ucu çoktan gitti. Ve bunun da artık son evrelerini yaşadığımıza inanıyorum. Bunun bir yerde çok büyük, çok beter, çok kötü bir şekilde patlayacağı konusunda da en ufak bir şüphem yok. Amerika'nın borcunu az önce videoya başlamadan önce baktım. 37 trilyon 300 milyar doları aşmış durumda. Ve bu artan hızla da devam edecek. Artı Amerika'nın toplam borcuna baktığım zaman 106 trilyon dolara geçmiş durumda. Bu da US Debt Clock diye bir debtclock.org diye bir web sayfası var. IMF'nin kontrolü altında olan bir web sayfası. Buradaki değerleri buradan kendiniz de müşahede edebilirsiniz. Dünyanın borcu 300 trilyon dolara aşmış durumda. Bunu dünyadaki bütün firmalara, arsaları, evleri, binaları, şirketleri satsanız ödeme şansınız yok. Bu borcu kim verdi? Hiç bunu sorguladınız mı? İşte halk verdi falan diyorlar da halkta o kadar para var mı acaba?
Biraz düşünmek lazım. Yani bunların hepsi işte bu sistemin yaratmış olduğu illüzyondan kaynaklanıyor. Ve bunun da sürdürülemeyeceği <clears throat> apaçık ortada. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Bir, gayrimenkuller şişik durumda, özellikle Türkiye'de. İki, jeopolitik riskler son derece yukarıda. Üç, jeopolitik risklerdeki devletlerin birbirine olan hasımlığının dışında bir de halkın da huzursuzluğu, geçim kaygıları bunu daha da tetikler durumda. Dört, borsalar aşırı şişmiş durumda bütün dünyada. Çünkü bir şirketin gayrimenkulü, işte firmanın bütün asetleri, yani bütün mal varlığını toplasan atıyorum 100 milyon dolar eder. Firmanın da 100 milyon hissesi var. Yani hissesi 1 dolar olması lazım, doğru mu? Ne yapıyorlar? Bir hisseye bakıyorsun 25 dolar, 30 dolar, 50 dolar. Ya 50 katı bu firma ne yapmış arkadaş? Yani bu firmanın değeri 100 milyon dolarken 100 milyon da hissesi var. Her hissesi 1 dolar olması gerekirken bu hisse nasıl 10 dolar, 15 dolar, 25 dolar, 55 dolar, 100 dolar, 150 dolara nasıl çıkıyor? Ve bunu siz hiç FK'ya bakmıyor musunuz? Hiç işte mal varlıklarıyla firmanın piyasada dolaşan değerini hiç karşılaştırmıyor musunuz? Bunlara baktığımız zaman tabii işin şirazesinin kaydığını, bunun bir yerde çok büyük bir düzeltme olacağını, belki de daha beter bir çöküş olacağını öngörebiliyoruz. Bunu da matematiksel rakamlarla söylüyoruz. Farazi işte astronomiye bakarak veya işte kağıt falına bakarak veya müneccimlik yaparak demiyoruz. Ha bunun tek mihenk taşı nedir? Zamanlamayı bilmiyoruz. Ama şuna eminim ki bu bir yerde bir kırıldığı zaman domino taşı etkisiyle çarpa çarpa hepsini bir anda sürükleyecektir. Çünkü piyasa nasıl işlediğini biraz bakarsanız özellikle Japonya'dan carry trade dediğimiz Japon yeni ile %0.1, 0.2, %0.3 yıllık faizden bahsediyorum. Yıllık. Yani 100 dolar alıyorsunuz ama yen üzerinden bir yıl sonra 100.2, yani 20 sent gibi bir faiz ödüyorsunuz. Bedava para. Ne yapıyorlar bunu? Bunu oradan alıyorlar. İşte diğer borsalara, ETF'lere, kriptolara vesaire buralara yatırıyorlar. Her halükarda yıllık %0,5'dan fazla para kazanırsam işte oldu bitti diyorlar. Ama işin arka tarafında da şöyle bir şey var. Japonya'da faizler yukarıya çıktığı için <clears throat> oradaki borçlanma maliyetleri arttı. Bir. İkincisi faizi yükselen fiat para dediğimiz banknotlar ne olur? Değeri artar. Peki siz oradan 100 dolar karşılığı yen borç aldınız. %0.2 faiz oranıyla. Peki dolar yen paritesi neydi? İşte 150 idi.
Japonya'da faizler yükseldiği zaman yen dolar paritesi 150'den 130'a düşerse ne olur? Yani düz hesap yapalım. %20 gibi bir yenin değerlenmesi olur. Tamam, sen faiz olarak %0.2 veya hiç faiz vermedin ama o para birimiyle borçlandın ya, orası %20 arttı. Bunu nasıl karşılayacaksın? Senin yaptığın yatırım minimum dolar bazı %20 ve üzeri para kazanması lazım ki onu bozdurup tekrar Japon yeni olarak borçlandığın Japon bankasına sen bunu iade ederken en azından kafa kafaya çıkman lazım. Zarar etmemen lazım. İşte böyle bir durumlar var. Bunun da çok büyük bir etkisi olacağını rakamsal olarak görüyorum. İşte benim stratejim nedir? Ne borsa, ne hisse senedi, ne kripto paralar, ne ondan sonra itibar.